Herkese selam. Gelin birlikte saç bakım ürünlerimi inceleyelim. İlk olarak Pantene'in yağ terapisini kullanıyorum. Şu an ambalajı değişmiş olabilir. Çok memnunum. Yeniden alabilirim. İkincisi Restorex. Restorex'in bu ürünü de çok güzel. Gerçekten onarım ve bakım yaptığını düşünüyorum. Bir diğer ürünüm Gliss'in sıvı saç krem serumu. Bunu da saçıma ısı uygulayacaksam öncesinde uyguluyorum. Gayet güzel. Bir diğer ürünümüz yine Gliss'in krem formunda durulanmayan bakım ürünü. Kokusu muhteşem. Açıkçası ben ürünlerde kokuya çok önem veriyorum. Diğer ürünün Elsev'in mucizevi yağı. Bunu zaten olmazsa olmaz, hepiniz biliyorsunuz. Gayet güzel. Bittikçe edinilen bir ürün. Diğer ürünümü göstereyim. BioBlast. BioBlast'ın bu ürünün de kokusu muhteşem. Kolajen, keratin var içerisinde. Bunu da saçıma ısı uygulamadan önce uyguluyorum. Bazen de duştan sonra uyguluyorum. Güzel. Memnun kaldığım bir ürün. Bu da keratin oil. Bunu Trendyol'dan almıştım. Uygun fiyatlıyı denemek istemiştim. Kokusu yine çok güzeldi. Buna da memnun kaldım. Duştan sonra uyguluyorum. Taramayı da kolaylaştırıyor. Yumuşatıyor. Be Beauty Gratis'in ürünlerinden biri. Denemek için almıştım. Saçlarımı tararken, taramadan önce daha doğrusu açmak için uyguluyorum. Ve Urban Care'in Biotin Kafein kullanıyorum. Minik saçlarıma merhaba diyorum. Bir önceki videodan hatırlarsınız belki. Çok güzel. Severek kullanıyorum. Bir diğer ürünüm Urban Care'in yine yaz ürünü bence. Güneşe karşı saçı koruyor. Kokusu akasya çiçeği kokusu gibi. Yılank yılank yağlı. Güzel, bunu da kullanıyorum. Dışarı çıkacaksam, güneş varsa o gün kullanıyorum. Urban Care ürünlerinden şimdilik gayet memnunum. Öneriyorum. Bunu bir arkadaşım hediye etmişti. Açıkçası ismini bilmiyorum ama kullanmak istedim, denemek istedim. Mentollü bir ürün. Saçlarımı ferahlatıyor. Mis gibi yapıyor bence. Denemelisiniz bulursanız eğer. Şu an ben bulamıyorum ama. Bu da Morpheus'un Mid Terapisi. Bunu yeni almıştım. Önceki videodan bilirsiniz. Denedim. Gayet memnunum. Krema gibi. Yesim geliyor adeta. <laughs> Sevdim. Saçımı kabartmıyor. Şekillendiriyor anında. İçlerinde şampuanlarım, duşta kullandığım saç kremlerim yok. Onlar için de detaylı bir video çekeriz. Dilerseniz hep birlikte tekrar inceleme yaparız. Kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.